Ben çok kötü bir insanım. 2 aydır video çekmediğim gibi 2 aydır yine video atmıyorum. Gerçi en son şey yüklemeye koydum. Töton'u. Siz bu videoyu izlerken Töton çoktan kanalda olmuş olacak. Ama bu videoyu ne zaman yüklerim onu bilmiyorum. Zira mesela Töton'u ben Şubat'ta çektim. 30 Nisan'da yükledim. İlk partını daha doğrusu. Bunu da yine 30 Nisan'da çekiyorum. Allah bilir ne zaman <laughs> yükleyeceğim. <laughs> Öyle. Şimdi ben ne oynamak istiyorum bugün biliyor musunuz? Açılıştan anlayacağınız üzere ben çok kötü bir insanım. Bu yüzden tarihin gördüğü en rezil, en sefil yapıyı Habsburg'ları oynayacağız. Avusturya. Niye? İlk olarak kanaldaki Avusturya videosu gayet eski ve Altar'ın çektiği bir video. İkinci olarak ben hiç Avusturya oynamadım biliyor musunuz hayatım boyunca? Bir kere bile. Gerçi bir kere oynamışımdır denemek için. Onun haricinde pek Avusturya oynadığım söylenemez. Bu yüzden bu rezil ülkeye bir şans vermek istiyorum. Oyun başlamıyor, evet takıldı. Evet. Avusturya, Evüsturya, Havusturya. Şimdi bildiğiniz üzere Avusturyalı Habsburglar şurada bir yerde Habsburg Kalesi'nden ortaya çıkmış rezalet bir aile.
Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş.
Avrupa'nın vebası, görüp görebildiği en rezil yaratıklar. Şöyle bir olay var. Karl von Habsburg yani Şarlken olarak bildiğimiz zat, çenesi o kadar büyükmüş ki kendisi bu çeneyi kapatamıyor. Öyle iğrenç, tipsiz bir yaratık. Bu İspanya kralı olduğunda, İspanya'ya geldiğinde köylülerden birisi buna bağırıyor. Kralım, ülkemizdeki sinekler pek arsızdır, ağzınızı kapatın diye. Yani böyle iğrenç, yani Avrupa'nın taşak konusu ya. İğrenç bir aile. <laughs> Allah ben niye Habsburg'um ya? Neyse. Oğlum bu arada video çekmiyorum buradan. Hastayım bir de biraz. Öncelikle dünyanın gördüğü en yüce milleti level alıyoruz. Sonra Litvanları level alıyoruz. Görev ağacında baktığınızda Secure Electors ve Reclaim Burgundy gitmemiz gerekiyor. Secure Electors. Gördüğünüz üzere 4 kişi Avusturya'yı destekliyor ve ilişkimiz yüksek olması gerekiyor. Habsburg vebasının en büyük özelliğini yani diplomasiye başlayalım. Bizim burada bir altın madenimiz var. Bu madene iyi bakmamız lazım. Borç çektim bu arada. Tabii imparator olduğumuz için de army limitimiz gayet yüksek. Of nasıl kasıyor bilgisayar. Oğlum resmen hani bir takım ilahi güçler bana oynama diyor şu an böyle. Eğer elektör değilseniz işim bile olmaz, haberiniz olsun.
Gidin o yüzden. Savoy aslında sen olabilirsin ha. Savoy olabilir. Ya Milan konusunda alabileceğim her desteğe ihtiyacım var. Zira Milan'ı ele geçirdiğim zaman Macaristan ve Bohemya'yı takiben ele geçireceğim için bir ayrı sıkıntılı bir durum olacak benim Milan'ı ele geçirmem. Biraz Kutsal Roma içinden bu arada destek bulmamız gerekiyor. Özellikle Bohemia'nın rivalleri içinden. Erkenden Restoration Union'umuzu aldık. Bu arada Iberian Relations'ı gördünüz değil mi? Oo. Şimdi Habsburg'un İspanya tahtına geçişi tamamen bal üzerine kuruluyor bu arada. Bizim Şarlken Burgonya'ya geliyor. Yani daha doğrusu Alçı ülkelere. Şarlken'in annesi de Juana. İspanyol prensesi. Ferdinand'la Isabel'in kızı. Kendisi tahta geçtiğinde Burgonya'ya dayısı Juan ölüyor ani bir hastalıkla. Bu şekilde taht Juana'ya kalıyor. Fakat Juana'nın akli melekeleri yerinde değil. Burgonya'dan Şarlken çağrılıyor İspanya'ya. Ve Şarlken İspanyol tahtına geçiyor. Biraz manpower sıkıntımız var. Evet, Prag için Prag'a savaş ilanında bulunduk. Hemen Prag'daki olanı dağıtırım ben seni. Dağıtamadık. Harikayım. Allah da size bir 17.000 göndersin, tamam mı? Bir müttefik daha geliyor. Tabi gördüğünüz ya bedava eti. Hayvanlar oğlu hayvanlar. Seni orada öldürürler mi? Yok. Aldık. Oğlum askerler kalmadı artık zaten ya. Bitti savaş. İyi lan savaş burada beklediğimden daha kolay geçti. Ya ben çok iyi oyuncuyum bilmiyorum. Biz imparator olduğumuz için prenslik sayısı kadar şey kazanıyoruz ya. O yüzden ben seni serbest bırakıyorum. İmparatorluğa bedava bir tane daha prenslik gelsin amaç o. Bohemia ile şu şekilde barış yapıyoruz. Parasını cebimden çekiyorum zorla ve Bohemia tacı artık benim tacım. Saksonya çok az sinirlenecek bu duruma. Zira kendisine toprak vaat ettik ama vermedik göt olduğumuz için. Yapacak bir şey yok. Bana güvenmeyeceksin kardeşim. Bu arada şimdi gördüğünüz üzere X74'te borç çekmişti. İyi çekmiş. Ben onu ödeyemem. Bende öyle bir göt yok. Crown of Bohemia dediğimizde güzel eksi 10 Liberty Desire verdi. Hadi canım oradan çok iyi. Aa harika. Legacy of Charlemagne gideceğim bu arada ya. Burada Roman Empire var şimdi biliyor musun? Arkamızı toplayarak Macaristan'a hardline. Normalde Macaristan'la Avusturya tahtının birleşmesi galiba Muhaç'ta ölümüyle gerçekleşiyordu. Zira Ferdinand onun kız kardeşi evliydi. Hatta zaten bu yüzden Zapolyo'ya karşı kendi taht adaylığını öne sürüyor sürekli zırt pırt. Bir şey diyeyim mi? Milan'ı boş verin ya. O tahtı orayı almasana ya. Hünya dipnesi var diye bulaşmıyorum fazla biliyor musunuz? Bu arada 10 numara kase attım. Ya beyler sıfırlamayın lan Macaristan'ı. Lazım mı bana? Kanka Belgrad'ı almayayım lan. Ver teslimiyeti. Evet. Macaristan'la böyle bir barış yaparak Macar tahtına geçiyorum. Leh tahtı da benim artık. Leh diyorum. Hırvat tahtı da benim artık. Harika bir zafer. Balkanları Osmanlı'ya kaptırmak gibi bir niyetim yok. O yüzden Eflak'ı bir istila etmek niyetindeyim. Yani Polonya bir rahatsız olmuş bu arada, bir şey söyleyeyim mi?
Evet, Yüce Osmanlı İmparatorluğu bize geçiş izni vermediği için karım öldü. Ceddin deden hadi. Yok Eflakçım, seninle alakalı olan bir durum değil bu. Osmanlı izin vermiyor geçmemize. Şuradan bir Bulgaristan çıkarabilsem var, kadar mutlu olacaktım ki. Ama izin verilmiyor. Bir tane Bulgaristan istemiştim ya. Çok mu şey istemiştim. Şimdi ben Milan tahtını istiyorum. Venedik Osmanlı Savaşı girmiş. Aa, Theodora için. Dulkadir bana nasıl tehlike yaratabiliyor ya şuradan? Oğlum niye birbirinizi toprakları alıyorsunuz lan? Almayın lan. Hele şükür ilk reformumuzu yaptık ya. Danimarka'ya saldırdık. Hedefimiz Holstein'ı özgürleştirmek. <laughs> Şimdi bunlarda vassal olabileceklerimizle uğraşalım biraz. Ya İsveç normalde ilk fırsatta savaş açarsın. 40 yıldır Danimarka'yla işimiz düştü. Hiç satma, hiç sakın satma, tamam mı? Köpek. Oğlum birbirinizi dövmeyin lan, yazık. Bak Lüneburg almış bak. Hıyar. Milan düşmeden Venedik'le barış olmayacak. Bu arada karşıya mı geçtik? Anlıyorum. Evet, Milan'ı vassalladık. Fransa'nın herhangi bir koalisyona girmesi felaket olacağı için Fransa'yı hiç düşünmedim bile, direkt saldırdım. Hiç uğraşamam Fransa'nın bir koalisyona girmesiyle. Evet, o da zaten bunu kabul ediyor. Şu şekilde bir barış yaparak Venedik'i de uğurluyoruz. Yani iki tane Doğu'nun ve Batı'nın en güçlü müttefikleri bizimle. Biz zaten Orta Avrupa'nın en güçlü ülkesiyiz. Osmanlı'dan bir sıkıntı görmezsek tamamdır. Herhangi bir koalisyon tehdidine ben şu anda inanmıyorum. Dalmazlar bize, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, saldıramazlar. Ağababaları yok çünkü. Ufak tefek ülkeler. Bakın Bosna çıktı mesela gördüğünüz üzere. Anlıyorum. Ah. Yani Osmanlı'nın savaşa girmesi pek hoş değildi, bunu söyleyebilirim. Yani cephede iyi durumda değiliz bu arada, bunu söyleyebilirim. Bir an evvel Osmanlı'yla uğraşmam lazım. Kanatlı Huslar geldi. Aa <laughs> çok iyi. Yalnız Lehistan geldin de hiçbir sike yaramadım, haberin olsun. Sanırım kaybediyoruz. Evet, kaybettiğimizin tescillenmesidir bu. Benim yani bir an evvel bir şekilde İstanbul'da olabilirsem eğer ve Milan'daki kuşatmalara yetişebilirsem bu savaş kazanırız. Karımı
This is fine.
Evet, Osmanlı'yla böyle barış yaptık. Bir an evvel Milan'a yetişmemiz lazım şimdi artık. Beyler sıkıntı yok. Çıkmanızda kızmayacağım. Osmanlı çok beklemedik oldu çünkü. Osmanlı bizde kaybedince sinirlenip Memlüklere girdi, evet. Lehlerin duruma gelmesi çok şey değiştirebilir diyeceğim de. Müttefiklerimiz iyi durumda değil ya. Hırpalandılar biraz. Ayıp etsin Polonya, haberin olsun da. 6 yıllık hani gerçekten çok gereksiz bir savaşın içine girdik. Ve bu savaş bitebilirdi bu arada çok daha erkenden. Evet, önümüzde koalisyon dağılıyor. Ya Fransa affedersin, 6 yıldır savaşıyoruz ve hani yok be abi. Hani artık bu total savaş. İkimizden biri can verecek bu savaşın bitmesi için. Total and Kriegen kardeşim. Anlarsın ya. Vongomyalar isyan ediyormuş Milan'da. Adamsın lan Hünyade. Değilsin ama hani Hünyade değilsin ama adamsın, orada kim var geldiyse bana. Çok inişli çıkışlı muazzam bir savaştı bu arada. İnanılmaz zevk aldım bu savaştan, biliyor musunuz? Yani hakikaten eğlenceli bir savaştı. Sen o toprağı geri ver bakayım bana. Salsam mı salmasam mı düşünceleri olan harika bir savaştı ya. Yani biraz farklısınız değil mi? Az evvel ben Fransa'yı yok ettim. Yani dümdüz ettik Fransızları. Çok kolaydı yani sadece 2 yılda. Evet, Fransa'da böyle bir barış yaparak bu uzun, kanlı ve anlamsız savaşı, 10 yıllık savaşı son buluyoruz ve derhal bir reform geçeceğim. Bu arada Ottoman Menas'ı da alarak Balkan Yarımadası'nda permanent claim'imiz oldu artık tamamen. Bittik ya. Şimdi İtalya üzerine yeniden odaklanabiliriz artık. Şu koalisyona bir dağılsa var, o kadar rahatım ki. Evet, koalisyon dağıldı. Yani Kuzey İtalya'ya tamamen diplomatik bir şekilde hakim oluyoruz. Milan'dan sonra herhangi bir İtalyan savaşına girmeye niyetli değilim. Osmanlı bak Venedik'i garantilemiş. Yakmışız ardınızı. Evet, Shadow Kingdom'u önledik. Tabii de Papa İmparatorluğu dahil olacak. Soru mu lan bu? Yani şu an İtalya'daki hakimiyet alanlarımız bu şekilde. Gereksiz genişledik biraz İtalya'ya ya. Ben okumadığım için tabii. Evet, Papa İmparatorluğumuzun bir parçası. Ya Papa İmparatorluğu sana benim parçam olmadın ya. Of. Şimdi imparatorluğumuzun gücünü küçük Balkan ülkeleriyle paylaşmaya geldi sıra. Söylemeye utanıyorum ama eğleniyorum. Yani şu bakın şu bu kadar uğraştık ama bu yapı hala güzel bir yapı olmadı. Ya rezalet bir şey ya. İğrenç bir yapı ya gerçekten. Utanıyorum ya. Yani rezalet. Utanmadınız mı siz böyle kaç yüzyıl var oldu bu yapı? Yani bir babayı çıktı aga biz ne yapıyoruz amına koyayım demedim gerçekten ya. Gördüğünüz üzere Balkanlar üzerindeki en büyük güç şu an biziz. Osmanlı'dan sonra. Koalisyon biraz ne yapsın ya?
Balkanlarda ani genişlememiz biraz ülkeyi sıkıntıya soksa da üstesinden geldik eyvallah. Ya Bosna isyancısı ne alakası var ya? Dalmaçyalılar ne yapıyorsunuz oğlum siz hani? Osmanlı'ya böyle isyan etmeniz lazım tarihte. Hıyarlar. Şöyle gökten bir event gelip bana şey verirse çok mutlu olacağım. Böyle 100 diplomatik. Lan yeni kapattım orduyu ya. Of. Ama sende ne var? Holstein. Brandenburg hıyarlık yapma. Senin imparatorun benim. Evet. Vidin için Osmanlı'ya savaş açtık. Allah sonumuzu hayretsin. Hedefimiz bütün Bulgaristan'a bu savaş sonucu daha hakim olmak. Şu şekilde göstereyim. Gayet adil bir savaş bu arada. Karşımızdakinin Osmanlı düşünürsek. Edirne'de bir tane ordu bırakalım zira Osmanlı herhangi bir yere geri almaya çalışırsa hazır oluruz. Evet, Osmanlı Balkanları terk ediyor şu an ufak ufak. Ya Kastilya gemilerinle gelsen de karşıya geçsek değil mi? Gel abi. Evet, Top 10 Anime Battles. Bravo. Bu kadar gemin var. Yarısını getirsen aslında alırız burayı biliyorsun değil mi? Getirmiyorsun köpek olduğun için. Al lan orayı. Helal lan. İmdat. Yetişirsiniz değil mi lan? Çok kolaydı. İskender Civan umarım idam edilirsin. Senden utanıyoruz. Bak hareketlere bak. Ne işin var senin orada ya. Vidini aldı ya. İnanamıyorum, Vidini aldı ya. Osmanlı'yla böyle bir barış yaparak Bulgaristan'a, Arnavutluğa ve Edirne'ye hakim olduk. Sonraki savaşta da Osmanlı'yı büyük oranda Balkanlardan çıkarır. 3. Harp'te de İstanbul alırız artık. Muazzam bir savaş. Liberate the Balkans. For safe and secure society diyorsun. Palpatine. Venedik. Utanç vericisin. Kaybettin o savaşı. Ya hayır ya. İğrençsiniz. Yapmayın şunu.
Usanma hocam.
Tahta bir özürlü var şu anda ve Bohemia tahtını inheritledik. Kötü oldu bu arada ya. Niye? Yani mis gibi elektör kaybettik. Doğrudan hükmetmek zorundayız. Bir başka elden yönetmeden ziyade. Ya Danimarka gerçekten senin bu güç hevesin bizim ağzımıza sıçtı ya. 4 yıl var. Ben 4 yılda Venedik'i döverim. Zaten tahtımda bir özürlü varken. Canım sıkkın. Neyse zar açıdan açalım. Venedik'i adası hariç İtalya'dan tamamen çıkarmak istiyorum.
Ya iğrençleşmeyin ya. Bir reformasyon uğraştılar. Abi çok kötü. İtalya'ya gayet güzel soktuk bu arada. Hayat güzel şu anda. Bana Peasant'lar casus belli vermişti. O ne abi? Hadi canım oradan. Çok güzel oldu bu. Venedik'le beraber turu sıfırladık. Yalnız öyle aynı anda hem İngiltere hem de Fransa'yı yok etmek de baba yiğidin harcı değil, haberiniz olsun. Gelmiyor mu Osmanlı bu sefer? Ha? Hıyar. Ya ciddi olamaz. Burada ne işin var senin ya? Ya bu savaş niye Balkanlara sıçradı birdenbire? Ne oluyor? Bir dakika dur. Karıştırma ortalığı. İspanya sattı galiba biraz ya. Ne diyorsunuz? Hani Cenova'cığım dinin ne? İslam. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu Livonya'nı basılarsam var ya Baltık'ta hakim oluruz ha. Ama yapmayacağım, yeter. Osmanlı'ya bir savaş daha açmadan evvel reform bekleyeceğim. Evet. Religious Peace başladı. Hayvan gibi bir şey geliyor artık. Saçmalamayın beyler. Artık heretikten kesmiyorsun, kesiyorsun. Siz de heretik olmayı ya. Gerçekten Mısır'ı savaşa mı çağırdın? Senden utanıyorum Osmanlı. Ey midem kalktı. Ne kodum heretikleri ya. Yetiştim mi? Hayır. Ama dövdük en azından. Evet. Trent konseyi geldi. Hepinizden tiksiniyorum. Biz burada crusade yapıyoruz. Adam gelmiş bize şey diyor. Abi reform. Hadi lan oradan gavur ya. Oğlum senin kendi eyaletin bile sattı, farkındasın değil mi Osmanlı Rum'un ciddiyetinin ya. Daha Venedik Savaşı'mız var oğlum. Ama Venedik Savaşı için şeyi beklemeyi planlıyorum. Reformu. Şu reformu almamız lazım. Evet. Osmanlı böyle bir barış yaparak kendilerini Balkanlardan uğurluyoruz. Güzel geldiniz. Görüşürüz. Bir daha görüşmeyelim. Şimdi dediğim gibi yeni bir Balkan seferi, yani daha doğrusu Venedik seferi için biraz bekleyeceğiz. Zira evvela reformlarımı tamamlamak istiyorum. Fransa'da öyle evlilik yaptım, gördünüz değil mi? Eğer varis olmazsa Fransız tahtını çökebiliriz. Ve bu harika olur. Bu hal ne ya? Nereye yıldınız bu kadar ya? Heh. Demand out of oil tabi.
Diz çökmedin sen bana. Şimdi bakın. Şu şekilde imparatorluğun çok büyük bir kısmı bize biat etti. Harika. Muhteşem. Destansı. Ama maalesef ki diz çökmeyenler de var. Diz çökmeyenler de var. Peki bunlara ne yapabiliriz?
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Seni seçtim. Pikachu. Bana çekirdek getirsiniz ya. Abi adam infertil bu arada. Yani varisinin olması gerçekten çok trajik olur. Arkamı yaslanıp izliyorum şu anda. Savaştan çıkacağım burada ilk fırsatta. Biraz prestijsizlik galiba ama yapacak bir şey yok. Öyle artık be Louis. Oğlum ben nasıl hepinize evleneyim, manyak mısınız siz? Ya birader madem kabul edeceksin niye çıktın mesela? Anlatmak ister misin bana ya? Hiçbir şey umurumda değil. Direkt saldırdık. Yani kimse koalisyon kuramıyor. Muazzam bir şey ya. Çünkü koalisyon kuracak adam kalmadı. <laughs> Arkamıza yaslanıp Fransa tahtını almamızı izliyoruz artık. Şarlman ülke gör lan. İbret al İspanya. Kaderimi bozacak senin de. İbret al. İmparatorluğu hemen kurmayacağım. Biraz bekleyeceğiz. Zira evet. Vasallarımın tadını çıkarmak istiyorum, evet. Açıklayıcı şey bu. Bir saat bekledim bunu söyleyebilmek için. Evet. Fransız tahtı benim artık. İstemiyorum oğlum. Zorla mı lan? Ya bak. Madem vassalım olmayı kabul edeceksin. Yani niye daha erkenden etmiyorsun ki abi? İmparator yaşlı ya. Benim bir an evvel Fransa'yı bağlamam lazım kendime. Ya adamları resmen ben sevmiyorum diye vassallayamıyorum. Rezalet. Vallahi rezalet. Billahi rezalet. Oyun patladı. Savaş ilan ettim, oyun patlıyor artık. Of. Tamam, o kadar komik değilmiş sanırım, öğrendik. Ordu kalmadı Avrupa'da. Herkes <laughs> doğuya savaşmaya gitti. <laughs> Evvela bir İspanya'yı dövelim. Hedefimiz Rossellon'u ele geçirmek. Daha doğrusu şu state'i tamamen ele geçirmek. Bu şekilde İberya'dan, daha doğrusu İspanya'dan claim alabileceğiz artık. Kuzenlerle düşmanız yani bir nevi. Hatta siz orada uğraşırken ben bu Savoy denen densizi döveceğim. Şunları diplomatik bir şekilde almaya uğraşacağım ama direkt kafalarına vursaydım eğer hayat çok daha güzel bir yer olurdu.
Evet, İspanya'ya daha fazla hırpalamaya lüzum yok. Bu şekilde barış yaparak Katalonya'ya hakim oluyoruz. Ve bu da bize şu görevi tamamlatıyor. Bir saniye. Evet. İspanya bizden nefret ettiği için bunu savaş yapabileceğiz sadece. Truce'umuz bittiği anda İberya tacı için, İspanya tacı için daha doğrusu İspanya savaşacağız. Brandenburg'u yuttuk tamamen. Şu anda ben ne yapıyorum? Filmler ve filmleri izlerken haritaya bakmıyorum bile. Savaşları tüm savaşlarda vassallarım yapıyor. Evvela imparatorluktan kopan lavukları tekrardan imparatorluğa geri alıyorum. Bununla birlikte yani gördüğünüz üzere birleştik. Sadece şu Savoy kaldı geriye. Sadakatlerini sağlamaya çalışıyorum kendime. Ama asıl beklediğim şey ise İspanya tahtını ele geçirmem. Sonra rahatsız zaten. Bitiririm save'i. Evet, İspanya ile truce'um bitti. İspanyol tahtı benim tahtım hani. Gereksiz gereksiz işler yapmayın İspanyollar. Bu yüzden kendine savaş açıyorum. Fakat bu savaşta ben yine bir şey yapmayacağım. Köpeklerimi halledin. Hani izliyoruz abi. Eyvallah. Güzel evet. Beğendim. Evet. Save'in son savaşı da hiçbir şey yapmadığım halde bitti. Ve İspanyol tahtı benim. Napoli tahtı benim. Taht. Ne kadar çok taht o kadar güzel. Bununla birlikte artık imparatorluğu ilan edebiliriz. Bir şey oldu. Evet. Bu şekilde. Oyuncu haritasına baktığımızda ise Batı Balkanların tamamıyla bana ait olduğunu görebilmekteyiz zaten. Bir şeyler oluyor ama. Yani oyuncu haritası harika. Şeyde o kadar da harika olmasa bile yine harika bence ya. Şimdi devam etsek ne yapacağız ya? Bitti zaten. Kaç yıl bakmadım. Ben bu başarım yani başarımsız oynadık ama işte hani The Kaiser not just in the name sanırım. O başarımı da bu şekilde alabiliriz zaten. Tamam ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Přišla bída, mor a hlad, to neustojí žádnej chlap. Na kraj padnul děsnej smutek, kdo měl nohy, dávno utek, děti řvou, ženský maj strach, kdo včera žil, dneska je prach, už se bojí svatý muži, nechtěl bych bejt v jejich kůži, nám je to jedno a tak si dáme jedno a požerem si huby jako poslední den. Mudrem se báby a do rána sláby a tak vypad sluny a posaď se mi sem, tak posaď se sem a vypal je ven.
Ukaž kozy jako vozy, zítra jen tu soudnej den, tak nalej mi hned, ať točí se svět. Ty dneska vůbec nikdo neví, zase zítra Ježíš živí a není to naposled.